Arkadaşlar anayı kavgada dahi karıştırmıyoruz, bizde kutsallar. Burada ana ve
Bizde böyle zenginlik yok ki bari denize ayrı ayrı gidelim.
Aynen, bir de Adana'nın sıcağını çekiyoruz.
Tabii.
Vallahi inşallah bir gün olur diyelim.
Hayat zenginlere güzel hocam.
Hayatta yapmadığım bir şeyi özellikle tahtaya yazdım arkadaşlar. Dün 254 soru çözdüm. Son bir hatırlatma. Simay hocamın tabiriyle Melik hocam, otobüse bindin, muavine dedin ki abi beni SSK'de indir dediğin zaman yanlış anlayabilir. SSK halk ağzında ama biz yine de sıkıntılı olacaksa da yine K'lisini kullanalım arkadaşlar. Alışkanlık edinsin. Masal Hanım birazcık sessiz olur musunuz? Baba ders anlatıyor.